Arkadaşlar merhaba. Bugün Hisar Mahallesi'ndeyiz. Bitişik nizam üç adet villanın tanıtımı için geldik. Ortada görmüş olduğunuz villamız dört artı bir açık mutfak, giyinme odalı. Hemen onun yanındaki villamız kendisine ait garajı var. üç artı bir açık mutfak. Onun da müstakil havuzu var. Burada görmüş olduğunuz villa üç artı bir açık mutfak. Buranın da havuzu bulunmakta. Şöyle bahçe alanını da gösterelim. Çok güzel bir villa. İçi zaten <laughs> detaylarla dolu. Giyinme odalı villaya bayıldım. Müstakil villalarımızın girişleri burada. Şöyle bahçe alanını da gösterelim. üç adet villamız bulunmakta. Ee, bir tanesi dört artı bir açık mutfak. Üçünün de fiyatı dokuz milyon iki yüz elli. Bu fırsat villaları kaçırmayın. Bu yaz villasız kalmayın. Ne diyorduk? Villamız yayında. Hadi buyurun.
Derinlere iniyorum bak, derinlerde sen varsın. Senin için ölüyorum bak, beni tek sen anlarsın. Yorgun düştüm kalbim ellerinde, senden sonra adım elin dilinde. Gelsen de bile gelmesen de huzur bulmaz artık kalp bedende. Yorgun düştüm kalbim ellerinde, senden sonra adım elin dilinde. Gelsen de bile gelmesen de huzur bulmaz artık kalp bedende. Ha, ha, ha. Son durak artık, nedenlerim çok, bıktım. Bu son gidiş olsun lütfen. Geri gelme, geri gelme. Son durak artık. Son durak artık, nedenlerim çok, bıktım. Bu son gidiş olsun lütfen. Geri gelme, geri gelme. Son durak artık.